Bilecik'te okuduğu üniversitenin yurdunda fenalaşarak hastaneye kaldırılan, daha sonra da hayatını kaybeden 19 yaşındaki Meltem Berberoğlu'nun cenazesi Karasu'ya getirildi. Karasu Paralı Mahallesi'nde kılınacak olan cenaze namazının ardından Berberoğlu toprağa verilecek.
Biraz çabuk dikkat edin arkadaşlar.
Ne bileyim adam kendinden geçti.
İçerideymiş ya. Biz de göremedik.
Yavrum gitme. Yavrum bizi bırakma. Yavrum bizi bırakma. Nereye gidiyorsun yavrum? Bu insanları nereye?
Ehli salat olduğuna şahitlik ediyor musunuz? Evet. Bu merhume kızımıza olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Bir dahi helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bu konuda çok üzgünüz. Kendisi biraz kilolu olduğu için kelepçe midesinde ameliyat yaptırdı. Kelepçe taktırdı. 3 ay evvel. Sonra kalp krizi geçiriyor. Üniversiteden, okulundan yurda giderken yurtta bir kalp krizi geçiriyor. Orada müdahale ediliyor. Ama o müdahale tabii ki o arada can kurtaran geliyor. Onu öğrencimizi hastaneye kaldırıyorlar. Orada vefat ediyor.
İyi biriydi. Son zamanlarda maalesef çok görüşme fırsatımız olmadı. O yüzden de fazla da bilgim yok. Sanırım yurttayken olmuş sanırım, yurttayken baygınlık geçirmiş diye biliyorum. Kesin mi emin değilim.